Afrika ve Asya'nın birçok bölgesinde analar evlatlarını bir damla suya hasret kalıp kaybediyor, çocuklar susuzluk yüzünden yetim kalıyor. Bu coğrafyalarda acılara rağmen umutlar yeşermeye devam ediyor. Desteklerinizle açılan su kuyuları vesilesiyle iyiliğe hasret kalplere su serpiyoruz. Bu mazlum topraklara hep birlikte umudu taşıyoruz. Sayenizde su problemleri çözülen kardeşlerimiz normal yaşantılarına devam edebilecekler, yetişkinler çalışabilecek, çocuklar da okullarına gidebilecek.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. ربنا تقبل Vuslat Derneği. اللهم تقبل Vuslat Derneği. Allahumma taqabbal an ruhul merhum Hani Abu Zarka ve an zavzatuhu Fatima Abu Zarka.
Amin.
Allahumma taqabbal ruhul merhum Hani Abu Zarka ve zavzatuhu Fatima Abu Zarka.
Amin.
Allahumma amin. Allahumma taqabbal. Allahumma taqabbal ruhul merhum Hani Abu Zarka, zawzatuhu Fatima Abu Zarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Vuslat Derneği, Ruhul merhum Hani Abu Zarka, zawzatuhu Fatima Abu Zarka. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ruhul merhum Hani Abu Zarka, zawzatuhu Fatima Abu Zarka. Bismillahi Allahu Akbar.
সবাই বিসমিল্লাহি আল্লাহু আকবার।
Bismillahi Allahu Akbar. Bismillahi Allahu Akbar.
বিসমিল্লাহি।
Vuslat Derneği.